altı Şubat'la birlikte Türkiye çok büyük bir e, felaketle karşı karşıya kaldı. Yüzyılın felaketi denen bir depremde Türkiye'nin on bir ili etkilenmiş oldu. Bu bölgede yaşayan yaklaşık on üç buçuk milyon insan, bir nokta yedi milyon mültecinin etkilendiği bir depremle karşı karşıya kaldık. Tabii ki deprem sonrası yaşayanlar için bir başka bir sorun ortaya çıktı. O da yaşam zorluğu, barınma sorunu ortaya çıktı. Ee, yaşam koşullarının zorluğu karşısında bölgede kurulan konteyner evler, çadır kentler geçici bir çözüm olarak ortaya çıktı. Fakat uzun vadede göç önemli bir strateji haline geldi. Bölgede çok fazla insan şu ana kadar tahliye edildiğini biliyoruz. üç milyon gibi bir rakam veriliyor ama kesin rakamlara daha sonra ulaşacağız. Ama şöyle örnekler vermek gerekirse Türk Hava Yolları depremin ikinci ve üçüncü gününde yaklaşık kırk dört bin kişiyi tahliye etti bölgeden. Yine İskenderun otogarından aldığımız bilgiye göre depremin ikinci ve üçüncü gününde İskenderun'dan yaklaşık seksen beş bin kişiyi bölgeden uzaklaştırdıklarını, taşıdıklarını söylüyorlar. Yine depremin on birinci gününde Malatya Valiliği bir açıklama yaptı. Bölgeden seksen altı bin yedi yüz elli kişiyi tahliye ettiklerini Vali Bey açıkladı. Tabii bunların içine çevre illere gidenler dahil değil. Çevre ilçelere ve köylere giden de çok oldu. Buradan şunu söylemek gerekiyor. Deprem sonrası göç stratejilerini üç kategoride sayabiliriz. Birincisi hemen deprem sonrası çevredeki il ve ilçelere gidilmesi. En yakın barınma noktası. Genelde köyler tercih ediliyor çünkü genelde çok katlı değiller. Çok katlı olmayan yapılar olduğu için eğer köy sağlam kalmışsa yöre halkı köylere, çevre köylere gidiyor. Ama bu tabii kısa süreli bir çözüm. Neden? Çünkü uzun vadede ekonomik olarak insanların orada yaşamlarını sürdürebilmeleri, bir hayat kurmaları çok mümkün değil. İkinci bir strateji çevredeki, yani deprem bölgesinin çevresindeki illere gitmek. Bu anlamda Mersin, Antalya ve Diyarbakır çok göç aldı bu süreçte. Ama burada da sosyodemografik yapı çok kısa sürede değişiyor. Çok fazla göç olunca işte görüyoruz kira artışları oluyor. Bölgenin orayı kaldırması uzun vadede yine çok kolay değil bu kadar büyük sayıda insanı. Üçüncü bir strateji de büyük kentlere, metropollere gitme, gidilmesi. Eğer bir aile yakını varsa veya ekonomik koşulları iyiyse deprem sonrası, daha önceki depremlerde de gördük bunu ve burada da böyle bir eğilim var. İzmir, İstanbul ve Ankara gibi büyük metropollere gidenler çok oldu ve buralara gidildiği zaman da buradaki ekonomik şartlar daha fazla olduğu için, iş bulma imkanları, okullaşma imkanları daha çok olduğu için de genelde bu göçleri yapanlar kalıcı olarak e, metropollerde kalıyorlar. Daha önceki depremlerde de bunu gördük. Burada tabii bir başka opsiyon var. Burası da hızla bu bölgenin yeniden yapılandırılması.
Kalkındırılması. Şimdi ünlü tarihçi Lee Morache var. Antakya'nın tarihini incelediğinde altıncı yüzyılda Antakya defalarca deprem görmüş ve yıkılmış. Salgın hastalıklar da eklenince burada çok ciddi nüfus kayıpları olmuş. Dönemin devlet yapısı olan Bizans bu bölgeyi yeniden yapılandırmalıyız, E, yeniden nüfusu kazandırmalıyız ve imar ve kalkınma programlarını yapmalıyız demişti ve bu şekilde de ilerlemişti. Dolayısıyla bugünden itibaren artık o bölgelerin yeniden yapılandırılması çok önemli. Çünkü eğer yeterli ekonomik imkan, yeterli kalkınma sağlanmazsa zaten daha önce de bu bölgeler dezavantajlı bölgelerdi Türkiye için. İşte Kahramanmaraş, Adıyaman özellikle. Bu bölgelere eğer biz ülke olarak yeterli yatırım ve kalkınma sağlamazsak, devlet olarak imkanları sağlamazsak burada yoksullaşma, nüfus azalması, demografik bozukluk yeniden oluşacaktır. Burada göçün bir çözüm olmadığını görüyoruz. Şimdi bir başka mevzu da bu bölgede yaşayan bir nokta yedi milyon mülteci. Onlara ne oldu? Yaklaşık aldığımız şu ana kadar verilere göre mülteciler arasında da dört bin kadar vefat eden sayısı var. İlk başta çok zor oldu depremin birinci, ikinci gününde. Çünkü yol izin kağıtları olmadan şehri terk edemiyorlardı. Daha sonra göç idaresi devreye girerek yol, yol izni kağıdı sorulmayacağını söyledi. Şimdi onlar Türkiye'nin dört bir yanına bir şekilde yayıldılar. Sınır ötesine gidenler olduğunu da biliyoruz. Ama bu Türkiye'de yeni bir göçmen düşmanlığı ya da bu insanların nasıl yaşayacağı ile ilgili bir sorun oluşturabilir. Bunu da önümüzdeki günlerde göreceğiz.